Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıkta da gördüğünüz üzere AVM vlog çekiyorum arkadaşlar. Bugün AVM'de yaptıklarımı siz de göreceksiniz. O zaman çok uzatmadan geçelim. Şimdi arkadaşlar markete geldik ve ben oyuncaklara bakıyorum. Şöyle şeyler var. Bunları görüyorum.
Evet arkadaşlar, oyuncaklar bu şekilde. Bence çok güzeller. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz ve gezeceğiz, dolaşacağız. Kıyafet reyonu yapmışlar böyle burayı. Bence çok güzel olmuş. Normalde karışıktı.
Arkadaşlar daha demin içinden peluş çıkan bir oyuncak sordum. Kore'de olanlar falan var ya. Ve 600 lira dedi. Yani süt kutusunda gibi. Keşke gösterseydim. 600 lira.
Arkadaşlar video telif almasın diye ben kıstım. Çünkü ben videoyu atmıştım. Telif hakkı olduğu için silmek zorunda kaldım. YouTube Shorts'umda bu videoyu görebilirsiniz. Şimdiki arkadaşlar kıyafet reyonunda dolaşıyoruz. Bu arada söylemiş miydim bilmiyorum ama video çektiğim için herkes bana garip garip bakıyor nedense. Şimdi de arkadaşlar benim reyonuma geldik ve ben buradan birkaç kıyafet aldım.
Arkadaşlar şu anda denemelik bir sürü şey bulduk ve hepsini deneyeceğim. Arkadaşlar biz şöyle bir iki bir şey aldık. Tişört falan. Eve gidince onları da gösteririm.
Şimdi çanta reyonuna geldik. Bu arada arkadaşlar bu video çok kısa oldu. Çünkü ben atmayı planlamıyordum. Oyun alanına falan da gittik ama atmayı planlamadığım için çekmedim açıkçası.
Şimdi arkadaşlar size aldıklarımı göstereceğim. Ben bunları göstermeyi unutmuşum size. Şimdi şöyle bir kısa kollu aldım. Çok güzel. Üstünde kurdele var. Çok beğendim bunu. Sonra şöyle bir tane gene kısa kollu bir tişört aldım. Biliyorsunuz yazlar geliyor artık. Yaz geliyor yani. Böyle sezonu açmışlar artık. Siyah beyaz çizgili. Sonra bir tane body aldım arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir body. Beyaz, çünkü beyaz body'ye ihtiyacım vardı. Evet arkadaşlar, ben bunları aldım. Evet arkadaşlar, biz artık geldik. Ben böyle üstümü falan da değiştirdim. Aslında biz oyun alanına falan da gitmiştik. Ama ben size oraları çekemedim. Çünkü bu videoyu atmayı düşünmüyordum açıkçası. Bir de yolu da çekemedim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gene böyle bir vlog şey istiyorsanız, hani AVM vlog falan yazın yorumlara. O zaman daha güzel çekerim arkadaşlar. Kanalıma şuradaki butondan abone olup şuradaki butona like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.